Ben Cumhuriyet çocuğuyum. Her çocuk dünyayı değiştirecek potansiyelle doğar ve büyürken kendisine sunulan imkanlar, karşılaştığı zorluklar, tecrübeler onu bir kahramanlık hikayesine dönüştürür. Bazen imkansız gözüken zorluklar bile azim ve inanç karşısında çözülüverir.
Yine aynı sene, yıl bin dokuz yüz on dört, Erzurum'da da milletimiz çok çetin bir savaşın içinde. Van'da bulunan mühimmatın Erzurum'a taşınması gerekiyor. Tabii eli silah tutan herkes zaten cephede. Bu yüzden mühimmatın taşınması için yüz yirmi çocuk seçiliyor. Yaşları on iki ila on yedi arasında yüz yirmi çocuk. İki gün yürüyerek kendilerinden ağır mühimmatı cepheye teslim ediyorlar. Dönüşte Van'ın Saray ilçesi yakınlarında tipiye yakalanıyorlar. doksan sekiz çocuk birbirine sarılmış şekilde şehit oluyor. Sadece yirmi ikisi geri dönebiliyor. Geri dönenlerden on iki çocuk da hastanede şehit oluyor. yüz yirmi çocuktan geriye sadece on sağ kalabiliyor.
Yıl bin dokuz yüz on beş. Çanakkale'de yine çok çetin bir savaş var. Milletimiz yedi düvelde harp ediyor. Erzurum Lisesi'nin kahraman öğrencileri bu sefer hiçbir çağrı beklemeden Çanakkale'ye gidiyor. Erzurum Lisesi üst üste üç yıl mezun veremiyor. Çünkü Çanakkale bir değirmen, ölüm değirmeni, giden bir daha dönmüyor. Anaların feryatları yükseliyor.
Çanakkale içinde vurdular beni. Çanakkale içinde vurdular beni. Ölmeden mezara koydular beni, of gençliğim eyvah.
Kastamonu'dan bir türkü. Çanakkale içinde aynalı çarşı. Ana ben gidiyorum düşmana karşı. Çanakkale içinde vurdular beni. Ölmeden mezara koydular beni.
Hey on beşli, on beşli, Tokat yolları taşlı. On beşliler gidiyor. Yarimin gözü yaşlı.
Bir türkü de Tokat'tan. Hey on beşli on beşli, Tokat yolları taşlı, on beşliler gidiyor, kızların gözü yaşlı. Savaş o kadar çetin ki on üç on dört yaşındaki çocuklar bile cephede şehit oluyor.
Yıl bin dokuz yüz yirmi, Maraş işgal ediliyor. Daha on dört yaşında bir çocuk Şekerci Ökkeş. Anasına diyor ki, anacığım ben cepheye gidiyorum. Anası gitme demiyor. Oğlum daha küçüksün, seni vururlar. Şekerci Ökkeş diyor ki, anacığım ben küçük olabilirim ancak imanım büyük.
Yıl bin dokuz yüz yirmi bir. Kayseri Taş Mektep Sultaniyesi Müdürü mezuniyet defterine şunları yazıyor. Okulumuzun altmış üç son sınıf öğrencisi Sakarya Meydan Muharebesi'nde şehit olduğu için okulumuz bu yıl mezun verememiştir.
Cumhuriyeti Erzurum Lisesi'nin kahraman öğrencileri kurdu.
Cumhuriyeti yüz yirmi Vanlı çocuğumuz kurdu.
Cumhuriyeti tüy bitmemiş on beşlerimiz kurdu.
Cumhuriyeti Şekerci Ökkeş, Çuhadar Ali, Kınalı Hasanlarımız kurdu.
Cumhuriyeti Taş Mektep Sultaniyesi'nin on üç on dört yaşındaki öğrencileri kurdu.
Mustafa Kemal Paşa ne diyor? Cumhuriyeti biz kurduk, onu yükseltecek ve yaşatacak olan sizlersiniz.
Muhtaç olduğumuz kudret damarlarımızdaki asil kanda ve ecdadımızdan bize aktarılan kadim genlerimizde Mevcuttur.
Cumhuriyet sadece bir yönetim biçiminin, bir idare sisteminin adı değil. Ondan daha fazla Türk milletinin bu topraklarda yaşama, var olma ve varlığını devam ettirme iradesinin adıdır. Bu yüzden kaynağını millet iradesinden, yasadan ve cumhuriyet değerlerinden almayan hiçbir kimseye, kuruma, zümreye, çevreye iradesini teslim etmeyecektir.
Bu cumhuriyet kimsesizlerin kimsesi olsun diye kurulmuştur. Dolayısıyla makama, mevkiye, rütbeye, zenginliğe, şana şöhrete bakmaksızın her bir Türk vatandaşı bu cumhuriyetin hem sahibi hem varisidir.
Bu cumhuriyet alın teri döken işçinindir. Terini toprakla karıştıran köylünündür.
Bu cumhuriyet en zor koşullarda canını hiçe sayarak savaşan Mehmetçiğimizindir.
Öğrencilerinden koparılarak şehit edilen eli öpülesi o öğretmenindir.
Bu cumhuriyet bineceği ambulans kirlenmesin diye ayakkabılarını çıkarmaya çalışan temiz yürekli madencilerindir.
Duasız evinin önünde şehadet haberini aldığı oğlu için içi kan ağlayarak vatan sağ olsun diyen o kahraman ana babalarımızındır.
Yoksul ocaklarında Mehmetçiğin zaferiyle sevinen, acısıyla üzülen, temiz yürekli, yüce gönüllü Türk insanınındır.
Cumhuriyetimizin kuruluşunun yüzüncü yılı kutlu olsun. Ne mutlu Türk'üm diyene.
Kimseyi görmedim ben senden daha güzel.
Kimseyi tanımadım ben senden daha özel. Kimseye bakmadım, aklımdan geçen. Kimseyi tanımadım ben senden daha güzel. Senden daha güzel. Kimseyi görmedim ben senden daha güzel. Kimseyi tanımadım ben senden daha özel. Kimselere de bakmadım, aklımdan geçen. Kimseyi tanımadım ben senden daha güzel.